Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz haber bültenlerinin yalanları. Arkadaşlar, haber bültenleri çok rahat, cüretkar ve büyük yalanlar söyleyebiliyorlar. Tabi bunların içinde küçük yalanlar da var. Orta boylu yalanlar da var. Bazen doğru bir haberi sunsalar bile onu süslüyorlar veya abartıyorlar. Haber bültenleri sadece haber sunmaz, hedef belirler. Sadece haber sunmaz, aynı zamanda sizleri yönlendirir. Bunların hedefleri ve belli yorumları vardır. Buna göre kitleyi yönlendirmeyi tercih ederler. Mesela iki buçuk yıl boyunca yaşanan bir süreç vardı. Biliyorsunuz hepimiz bu sürece maruz kaldık. Sokağa çıkma yasakları oldu. Bazıları yasakları deldiler. Örneğin kahvehaneye gittiler. Kağıt oynadılar. Okey oynadılar. Fakat muhabirler oraya girdiğinde bazı görseller, videolar çektiklerinde haberlerde bunu şöyle sundular. Kumarhane baskını. Yani orada kağıt oynayan veya okey oynayan insanları yasakları delmelerine rağmen, ki deldiler evet, ama sundukları şekil kumarhane baskını oldu. Kumar baskını oldu. Kumar oynuyor gibi o insanları lekelediler ve onları hedef gösterdiler. Bu sadece bir örnekti. Bugün çok fazla yorum ve eleştiriye girmeden videolara biraz ağırlık vereceğim. Şimdi Mehmet Akif Ersoy adında bir sunucu, spiker ve moderatörlük yapmış birisi. T R T'de de görev almış. En son Habertürk'te görev almış. Şimdi onun anlatacaklarını bir dinleyelim arkadaşlar bu videoda.
Ekranlarda gördüğünüz şeylere hemen ikna olmayın. Gazetecilikte yani uluslararası piyasanın bize bir şekilde dayattığı haberlerin ne kadar riskli olduğunu gözlemlediğim bir yerde. Libya'da Trablus'u uçaklar vuruyor diye haberler yaptığında uluslararası haber ajansları havada bir tane uçak yoktu. Tecura'da çatışmalar var dediklerinde ben Tecura'daydım, bir tane mermi sesi yoktu. Ben bunları izlediğimde ve merkezden izleyen haber müdürlerimiz ya böyle haberler var dediklerinde bir dakika dedim ya. Hayır böyle bir şey yok. Kendim sahada muhabir olmama rağmen merkezdeki editörlerimizi ikna etmekte zorlandım. Çünkü Reuters böyle geçmiyor, C N N böyle geçmiyor dediler bana. Ve ben o zaman öğrendim. Evet yani e, ya da ben bir haber
Evet arkadaşlar, şimdi birazdan ikinci videomuza geçeceğiz. İkinci videomuzda bir haber kanalında Kiev'deki hava saldırılarını göstermiş. Aralarında yorumlaşıyorlar. Bir oyunun savaş görüntülerini koymuşlar. Yukarıdan gelen saldırılara aşağıdan füze atılıyor falan. Bildiğin oyun görüntüleri. Bu zaten çok yayıldı biliyorsunuz. Duyuldu. Rezil oldu bu kanal.
Fakat videoyu seyrettiğinizde fark edeceksiniz, sunucunun bakışlarına dikkat edin. Gözleri fal taşı gibi şaşkın. Buna rağmen girişi yaparken geceye dair sıcak bir görüntü bu diyor. Hatta birisi diyor ki burası Kiev değil mi? O da diyor muhtemelen Kiev. Zaten ne diyecek? Oyunun ismini verecek hali yok. Kiev diyor, durumu kurtarmaya çalışmıyor da yani iyice batırıyor diyelim. Fakat o şaşkın bakışlara dikkat edin. Muhtemelen sunucu içinden diyordur yani bu kadar da yani şeyini çıkarmasaydınız gibi. Kendi de rezil oldu, ne yapacağını bilemedi. İşte seyrettiğimiz haber bültenleri, ilgiyle seyrettiğimiz, benim değil tabi ama seyredenler için. Sıradaki görüntüye geçelim.
Da hani muhtemelen diyorum, tam olarak belli değil. Uçak savar atışlarının yapıldığı yoğun bir şekilde geceye dair sıcak bir görüntü bu.
Bura Kiev değil mi Yasin?
Evet, muhtemelen Kiev Sayın Başbuğ.
Ee, Sayın Başbuğ, e, Ukrayna Dışişleri'nin ön şartsız müzakere zafer, Rusya kayıp verince müzakere istedi diyor. Ukrayna Dışişleri açıklamasında ön şartsız müzakere zafer diyor. Yani Rusya'nın ön şartsız bir şekilde müzakere masasına gelmesi yarınki Belarus görüşmesini bir zafer olarak sunuyor. Rusya kayıp verince müzakere istedi diyor. Ee,
Arkadaşlar şimdi de İsrail savaş muhabirlerinin Ukrayna'daki savaş görüntülerini izleyeceksiniz. Bu görüntüleri çekmeye giderken sol tarafta tanıdık bir simaya rastlayacaksınız. Star Wars filmini seyredenler bilir. Star Wars askerlerinden birisi arkasında arızalanan uzay gemisiyle birlikte yardım bekliyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Bir nasıl bir savaşın içindeyiz? Neler oluyor? İnanılır gibi değil gerçekten. Görüntüleri bir izleyelim.
מתקרבת לקייב, ובארצות הברית מזהירים כי מדובר בנחיל מכריע שיפרוץ לבירה תוך שלושה ימים. שיחות השלום החלו אתמול בבלרוס, אבל ההסכמות כלשהן עדיין נראות רחוקות. באוקראינה טוענים כי רוסיה
Und jetzt der Verkehr. Vorsicht, liebe Autofahrer, auf der A drei Oberhausen Richtung Arnheim ist die linke Spur aufgrund eines U F O-Absturzes gesperrt. Und jetzt der Verkehr. Vorsicht, liebe Autofahrer, auf der A drei Oberhausen Richtung Arnheim ist die linke Spur aufgrund eines U F O-Absturzes.
Videoda gördüğünüz gibi Star Wars askerleri kenarda benzini bitmiş bir şekilde bekliyorlar. Bu tür saçmalıkların olduğu bir savaşın içerisindeyiz. Tam bir rezalet açıkçası. Sıradaki görüntümüz bizim muhabirlerden bir tanesiyle alakalı. Ukrayna'daki vatandaşla İngilizce bir şeyler sormaya çalışıyor. Tabii bizimki Diyerekten İngilizce konuşuyor. Tabi Ukraynalı da anlamıyor. Sonra da adamı suçluyor. Diyor ki tabi buradakiler çok fazla İngilizce bilmiyor vesaire. Bununla ilgili bir görüntü seyredelim arkadaşlar.
Nikita, where are you from?
Ukraine.
Ukraine, Kiev.
Yeah.
What about you are in here?
What?
What about you in here? What do you now in here?
Uh,
Şimdi tabii kendisine ne yaptığını soruyorum ama tabii onların da İngilizcesi zayıf.
wait.
Ee, <laughs> Wait please. We are live in now.
Şimdi de İtalya Temsilciler Meclis üyesinin Macron'a hitaben bir konuşmasını izleyeceğiz. Biliyorsunuz Macron her yere atlayıp zıplayan, her yerden fırlayan, her yerden çıkan, Rusya-Ukrayna muhabbetinde de böyle fırlayıp çıkıyor. Aslında ortalığı karıştırıp arkadan durumu düzeltmeye çalışan bir figür. Bununla ilgili bu Temsilciler Meclis üyesinin tepkileri var. Gayet de haklı, gayet de güzel şeyler söylemiş. İsterseniz bir de onu dinleyelim.
Irresponsabile Emmanuel Macron sono quelli che hanno bombardato la Libia perché gli dava fastidio che l'Italia avesse un rapporto privilegiato in campo energetico con Gheddafi, esponendoci al caos migrazione nel quale ci troviamo. E chi, come la Francia, continua a sfruttare l'Africa, stampando moneta per quattordici nazioni africane sulle quali applica il signoraggio, facendo lavorare bambini nelle miniere, estraendo materie prime, come accade in Niger, dove la Francia estrae il trenta per cento dell'uranio che gli serve a far camminare le centrali nucleari e il novanta per cento dei nigerini vive senza elettricità. Non ci venire a fare lezioni, Macron, perché l'Africa scappa da voi! E la soluzione non è spostare gli africani in Europa, è liberare l'Africa da certi europei! Non accettiamo lezioni! Chiaro?
Ve videomuzu Hulki Cevizoğlu'nun bir haber programında muhabirle olan soru cevaplarıyla ve diyaloglarıyla sonlandırıyoruz. Hulki Cevizoğlu soruyor, hiç Rus askeri gördün mü? Muhabir duraksıyor. İşin ilginç yanı bu videoda muhabirin itirafları var. Bu itirafa çok dikkat edin. Burada orada olan bombaları, bombalamaları, e, savaşla ilgili dönen şeyleri sorulduğunda, yani buradaki bilgileri nereden alıyorsunuz diye sorduğunda muhabir cevap olarak sosyal medyadan alıyoruz dedi. Buna dikkat çekmek istedim. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Sen Rus askeri gördün mü Mücahit orada? Yani bir hafta on gündür oradasın. Bir Rus askerini uzaktan falan gördün mü?
E, şöyle söyleyebiliriz, e, Rusya topyekün bir saldırı gerçekleştirmiyor.
Heh, bu önemli.
Yani Rusya öyle topyekün bir saldırı gerçekleştirmiyor. Belli noktaları, belli hedefleri vuruyor. Yani dün radar istasyonunu vurdu. Bugün e, T V kulesini vurdu. E, bugün yine askeri bölgeleri vuracağını duyurdu.
E, ben tabii Hulki Bey sizin sorularınızla devam edelim.
Benim soruya cevap olmadı galiba.
E, evet. E, ben orada müsaadenizle şunu da hatırlatabilir miyim?
Şimdi Mücahit, bir Rus askeri gördün mü sen?
Ha evet, buyurun.
Duyamadım sizin sorunuzu Hulki Bey, buyurun.
Ben bu akşam sıkıntılı galiba.
Yok, görmedim. Hiç Rus askeri görmedim, hayır.
Ee, peki savaş nerede oluyor? Yani gazete, şimdi şunu söyleyeyim. Bugün televizyonlarda, bütün medyada, ekranlarda,
Ya Hulki Bey, Truman, bir Truman Show izlemiyoruz. Bir savaş var da.
yani ben öğrenmeye çalışıyorum.
Yo yo ben anladım.
Şimdi evet, <laughs> muhabir refleksiyle bu sorular. Az sonra akademik e, refleksle de bazı soruları soracağım. Mücahit'e veda ettikten sonraya bırakıyorum onları. Şimdi e, bir Rus jipi galiba gidiyor, ellerinde Ukrayna bayrakları olan Ukraynalı vatandaşlar ona saldırıyor. O jip kendini kurtarıyor, kaçıyor. Başka bir yerde tankın önüne çıkmışlar. Ya peki bunlar görüyor da gazeteci arkadaşlar, bizim Türk gazeteci arkadaşlar bu Rus askerlerini, Rus tanklarını niye görmüyor? Bunlar nerede? E, ayrıca bu Rus e, cipleri, tankları Ukraynalı vatandaşın arasına girdiyse hangi şehirde girdi? Niye giriyor? Şöyle haberler var. Haberler o kadar bilgi kirliliği çok ki. Efendim Rus tankının benzini bitti. Ukraynalı vatandaşa sordu, yakayı ele verdi. Ya benzini sormasa tankın Rus tank olduğunu anlamıyor millet. Böyle haberler var. Rus tarafından da yanlış bilgiler var. Şöyle, Ruslar resmi açıklama yapıyor. kırk üç tane Ukrayna'nın komuta merkezine vurduk. Kardeşim kırk üç tane komuta merkezi içinde ne vardır? Savaşta askeriye, istihbarat, kritik yerler vardır.
Tabii.
kırk üç tane kaç, Ukrayna'nın kaç tane kritik yeri var ki kırk üç tanesini havadan vurduysan nasıl ele geçiremedin? Yani biz şimdi bugüne kadar ne izledik ekranlarda onu merak ediyorum. Önce gazeteci olarak bunu bir anlayalım senden. Buyur.
Ee, şimdi şöyle, tabii e, her alan Ukrayna'da sadece başkent Kiev'de bir saldırı söz konusu değil ya da sadece çatışmalar başkent Kiev'de yaşanmıyor. Ukrayna'nın kuzeyinde e, Kiev başta olmak üzere şöyle Karadeniz kıyısına kadar Kiev, Harkiv, e, Dnipro, Kros, o, oradaki o e, Slavyansk bölgesinde ya da güneye indiğimizde Azak Denizi'nin hemen üstündeki o Mariupol, Kırım'ın hemen kuzeyindeki Melitopol, Odessa bölgesi, oradan Lviv'e doğru gidiyoruz. Yani kuzey, doğu ve güney bölgelerinde çatışmaların e, şiddetlendiği e, Ya çatışmaların yoğunluğu burada. Yani sekiz yüz bin kilometre karelik bir toprağı var Ukrayna'nın, oldukça geniş. Biz gazeteciler olarak sadece Kiev'de bulunuyoruz. Farklı noktalarda o tarz haberleri biz de sosyal medyadan takip ediyoruz ya da yerel kaynaklar, Harkiv'deki bağlantılarımız ya da Zaporijya'da, Mariupol'deki kaynaklarımız bize bu tarz bilgileri aktarıyorlar. Farklı şekillerde yani tüm sahayı görme gibi bir durumumuz söz konusu değil.